Yalancı dünyaya aldanma yahu. Bu dernek dağılır, divan eğlenmez. İki kapılı bir viranedir bu. Bunda konan göçer, konuk eğlenmez. Bakma bunun karasına ağına, gönül verme bostanına bağına. Benzer hemen çocuk oyuncağına. Burada aklı olan insan eğlenmez. Varını isar et Mevla yoluna. Bunda neylersen anda buluna. Bir gün sefer düşer berzah iline. Otağı kalkacak sultan eğlenmez. Sen ey gafil, ne sandın rüzgarı? Durur mu anladın leylü neharı? Yükün yeğnildi gör evvelden barı. Yoksa yolcu gider, kervan eğlenmez. Doğrusuna gide gör bu yolların. Geçe gör sarpını yüce bellerin. Dünya zindanıdır mümin kulların. Zindanda olan kul kolay eğlenmez. Ömür tamam olup defter dürülür. Sırat köprüsü ve mizan kurulur. Hakkın dergahında elbet durulur. Buyruğu tutulur, ferman eğlenmez. Hüdayi, n'oldu bu kadar peygamber? Ebu Bekru Ömer, Osmanu Haydar, hani Habibullah Sıddık-ı Ekber? Bunda gelen gider, bir can eğlenmez. Bunda gelen gider, bir can eğlenmez.